Merhabalar, bugün sizlerle Ocak ayında başlayacak olan online atölyemin içeriğini paylaşmak istiyorum. Bu atölye yaklaşık on sene içerisinde kendi şifa yolculuğumda aldığım eğitimler, deneyimlerim, kendi içimde derinleştiğim alanların içinden geliştirdiğim, e, geçerek geliştirdiğim bir çalışma yolu olan DERİN METOD çatısı üzerine kuruldu. E, bu metot her metot gibi bir farkındalıkla doğdu. İnsan zihninin başka bir şey söylerken bedenin bambaşka bir hikaye anlatmasından. E, çoğumuz neden aynı duygusal döngülere düştüğümüzü biliyor gibi hissediyoruz. Ben böyleyim çünkü diye başlayan cümlelerimiz var. E, ama beden her zaman daha eski bir duygusal kaydı taşıyor. Bilinç dışı da savunma mekanizmaları, inanç kalıplarıyla o duygu tekrar can acıtmasın diye bizi savunmada tutuyor. E, derin metot tam burada zihni, bedeni ve bilinç dışını aynı masaya davet eden bir çalışma yolu. E, bu yöntemin içerisinde hali hazırda kullandığım nefes ve e, sanat terapi, somatik farkındalık, sokratik sorgulama gibi bilinen teknikler var. E, ben bu teknikleri tek tek uygulamaktan ziyade onları birbirleriyle e, konuşturarak, bağlayarak bana ve danışanlarıma daha iyi gelen bir bütünlükle bir araya getirmeye çalıştım. E, bu yüzden e, sürecimiz içerisinde analizden çok hissetmeye alan açmak var. E, zorlamak yok. E, nazik bir eşlik ve güvenli tanıklık var, bastırmak yok. E, duygunun kendi hızında görünmesine izin vermek var. E, ve belki de en rahatlatıcı kısmı da şu, bu çalışmada duygularla savaşmıyoruz. Onları hayat yolculuğumuzda bir sorun değil, bize yol gösteren birer müttefik haline getirmeyi öğreniyoruz. Ee, eğer sen de kendi duygusal döngülerine daha şefkatli, daha gerçek bir yerden e, bakmak istersen ve buna hazırsan, e, DERİN METOD yolculuğuna seni de bekliyorum.